Aynı olduğunu söylüyor.
Sterilize edici immüniteden bahsetmiyorum ben.
Tamam, Mehmet Ceyhan Hocam da aynı olduğunu söylüyor Esin Hocam.
Şimdi ben de aynı olduğunu
Ya bir aşılı kişiyle bir aşısız kişi nasıl aynı olabilir? Birisinde çok daha hafif seyrediyor ve çok daha kısa sürüyor ve ölçtüğümüz şey PCR yükü.
ya gayet açık, bilimsel, ben anlatıyorum deminden beri.
Yani biz orada bir şeyin kalıntısını ölçüyoruz. Nasıl aynı olabilir? Ben buna kanında antikor olan kişi nasıl aynı miktarda bulaştırabilir?
Sekretuar immünoglobulin sekretuar immünoglobulin A nereden salgılanacak Esin? Sekretuar immünoglobulin A'yı salgılayacak lenfoid doku.
Şimdi yani şöyle söyleyeyim, her şey sekretuar immünoglobulin A değil tabii ki, kandaki immünoglobulin G'lerin transformasyonu da var ama neyse bu konu karışık bir...
Aman bir dakika Esin Hocam, bir dakika Mehmet Hocam, bir saniye anlayabileceğimiz gibi. Yani şimdi anlayabileceğim o tıbbi literatürde
Evet, konu karışık yani.
Virüsün kabaca şöyle söyleyeyim, virüsün boğazda çoğalmasını engelleyecek yapılar çocukluk döneminde varken yetişkinlerde bu yapıların ortadan kalktığı ve artık fonksiyon görmediğini biliyoruz.
olmasını da anlayabileceğimiz. Evet.
O yüzden zaten yetişkinde, ta ben aşılar ilk çıktığından beri bu lafı söylüyorum. Pratikte bulaşmayı engelleyecek, yetişkine uygulanabilecek bir aşı mümkün değil diyorum zaten.
Peki.
Ve o yüzden zaten eğer bu bir sadece
Buradan şöyle de bir sonuç çıkmıyor mu Mehmet Ceyhan Hocam? Ardından da Kemalettin Hocam'a geçeceğim. Başka bir sorum var.